Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada kocasıyla sarılmak, hayatınızda bolluk ve bereketin artacağına işaret eder. Çok verimli bir döneme gireceğinize ve uzun zamandır beklediğiniz isteklerinize ve dileklerinize kavuşacağınıza yorumlanabilir. Bu rüya, sizin ve eşinizin arasındaki sevgi ve bağın güçleneceğinin de bir göstergesidir. Karşılıklı güveniniz ve desteğiniz sayesinde birlikte güzel bir geleceğe doğru ilerleyeceksiniz. Rüyada kocasıyla sarılmak aynı zamanda maddi anlamda da olumlu gelişmelerin habercisidir. Yeni gelir kaynaklarına ulaşacak ve yatırım yapabilme imkanları elde edeceksiniz. Bu sayede finansal açıdan daha güçlü bir konuma gelecek ve refah içinde yaşayacaksınız. Ticaretle uğraşıyorsanız, bu alanda atılıma geçerek büyük başarılar elde edebilirsiniz. Rüyanızda kocanızla sarılmanız, çevrenizdeki insanların size olan saygısının ve güveninin artacağını da gösterir. Başkalarına yardım ederek ve insanlığa faydalı işler yaparak iyi anılan bir kişi olacaksınız. Ülkenin tanıyacağı önemli bir şahsiyet haline gelme potansiyeline sahipsiniz. Kocanızla sarıldığınızı görmek, bazı küçük sorunların üstesinden geleceğinizi de müjdeler. Var olan sıkıntılarınız kısa sürede sona erecek ve huzura kavuşacaksınız. İş hayatınızda karşılaşabileceğiniz kıskançlıklar veya küçük engeller sizi yolunuzdan alıkoyamayacak. Aksine, bu zorluklar size daha da güç katacak ve başarıya giden yolda daha kararlı adımlarla ilerlemenizi sağlayacaktır. Bu rüya, eşinizle olan ilişkinizin daha da güçleneceğine, mutluluğunuzun artacağına ve refah dolu bir geleceğe sahip olacağınıza dair güçlü bir işarettir. Planlarınızın işe yarayacağını ve kara bulutların dağılarak yerini güneşli günlere bırakacağını müjdeliyor. Eşinizle birlikte keyifli zamanlar geçirecek ve sevdiklerinizle olan bağlarınız daha da kuvvetlenecektir. Dini inancınızı daha da kuvvetlendirecek ve manevi açıdan da huzura ereceksiniz. Unutmayın, her zaman hak ettiğinizi alacak ve başarıya ulaşacaksınız. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.